Selamun aleyküm. Aleyküm selam cemaat-i müslümin, mümin, mürit ve mürit kardeşler. Hepinize sevgiler, saygılar ve donsuz sevgiler diliyorum. Hocam orucumu tonla açıyorum, sahurumu tonla yapıyorum. Acaba çok mu abartıyorum diyerek bir sual sormuş. Burada bir reklama göz kırpmamı var. Buradan ton firmalarını sesleniyorum. Ton seviyorum. Bana bir ton sponsorluğu olmaz mısın? Bir ton ton, ton ton, ton ton biri olarak bana bir ton. Zaten çok kilo almışım. Buradan da bunu ifade etmek istiyorum. Ton ton bir vatandaş olarak bana bir ton ikram etmez misiniz? Ton, ton çok güzel ton, tonlarım çok güzel. Tonu çok güzel tonlarım. Ton ton firmalarına sesleniyorum. Beni tonlarsanız siz, yani beni fonlarsanız tonlarım. Ton çok güzel bir şekilde reklamınızı yapar. Bunu ifade etmek istiyorum. Buradan ton balığı işi yapanlara şöyle bir göz kırpayım. Göz kırptım. Reklamınızı Ramazan meydan yapmak isterim. Böyle de göz kırpayım. Olur. Para olursa ben varım. Para yoksa ben yokum. Dedik. Bugün de burada bitirelim. Hepinize kolaylıklar dilerim. Başarılar dilerim. Hayırlı iftarlar dilerim. Oruçlar dilerim. Sahurlar dilerim. Teravide güzel bir sağlığı dilerim. Eğilip kalkarken. Dikkat edelim. Sevgiler, saygılar, güle güle. Afiyet olsun.